Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tunus işi harika bir model yapacağız. Bunun için şöyle orta kalınlıkta ya da daha kalın bir ipe, bir de 4 numara Tunus tığına ihtiyacımız olacak. Hadi şimdi birlikte modelin yapımına başlayalım. Şöyle hemen zincirimizi çekerek başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çekip başlıyorum. Hemen şöyle tüm zincirlerden ilmekler çıkartıyorum arkadaşlar. 12 tane ilmeğim olacak. Şöyle sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane ilmeğim oldu. Şimdi çift çift tığımdan bu 12 ilmeği çıkartıyorum. Bu şekilde sıramın başına kadar geliyorum arkadaşlar. Şu şekilde bakın, hazırladım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir ikinci yuvama batıyorum. İlmek çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ilmek çıkardım. Şimdi 1, 2, 3. yuvama yine 1, 2, 3. yuvama batıyorum. Şöyle ilmekler çıkarmaya başlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane ilmek çıkardım arkadaşlar. Tekrar 1, 2, 3. yuvama battım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ilmek çıkardım yeniden arkadaşlar. Şu köşeye de çift olarak şöyle batıyorum ve bir zincir çekiyorum. Şimdi bunu şu şekilde bütün olarak tığımdan çıkardım. Bir zincir çektim. Bunu yarıya böleceğim arkadaşlar. Şöyle buradan şu şekilde diğer yarısını alıyorum.
Burada da yine hepsini bir komple tığımdan çıkarıp şurada bir zincir çekiyorum. Burada şöyle bir zincir çekiyorum. Hemen bunun tepesine battım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kez batıyorum. 6 kez battıktan sonra hemen şuraya orta kısma 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kez batıyorum arkadaşlar. Atlıyorum yan tarafa. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kez batıyorum ve şuraya şöyle bir zincir çekiyorum. Şu şekilde tığımdan çıkarıyorum. Bunu ortadan bölüyorum. Tekrar bu şekilde çıkardım. Geri kalanını da hepsini bir tığımdan çıkarıyorum ve bir zincir çekiyorum. Şu şekilde bakın. Bir zincir çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kez bu işlemi yaptıktan sonra şöyle ortasını aralayın arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şöyle yaptıktan sonra yan tarafa geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Son olarak da şuradan şu şekilde de tığımdan çıkardım. Ben bunu biraz büyütüp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın Şöyle çok güzel puf puf harika bir model oluyor bu. Ben çok beğeniyorum bu modeli. İsterseniz saç bandı, isterseniz çanta sapı bile yapabilirsiniz. Şöyle pufur pufur harika bir model oluyor. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. 12 tane zincir çekerek başlıyorum. Şöyle ikinciye batarak ilmek çıkarıyorum. Her bir gözden birer tane ilmek çıkarıyorum arkadaşlar. Her bir gözden birer tane ilmek çıkartıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde gelmiş oluyorum. 2 2 şimdi bunları tığımdan çıkaracağım. Sıranın başına tekrar geri geleceğim. 2 2. Şu şekilde hazır. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum. Bir ikinciye batıyorum. Şöyle 1 2 3 4 5 kez şöyle ilmek çıkartıyorum. 1 ikinciye batıyorum. 1 2 3 4 5 kez ilmek çıkartıyorum. 1 ikinciye batıyorum. Pardon, 1 2 üçüncüye batıyorum arkadaşlar. 1 2 üçüncüye batıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 ikinciye batıyorum.
5 kez, bir ikinciye batıyorum. 1 2 3 4 5. Bu şekilde sıramı sona gelmiş oluyorum. İlk önce 5 taneyi tığımdan çıkarıyorum. Sonra diğer 5 taneyi tığımdan çıkarıyorum. Sonra 6 taneyi şöyle ortasından bölüyorum. Daha sonra şu şekilde bunu tamamlıyorum arkadaşlar. Burada bir zincir çekiyorum. Bir tık yükseltiyorum burayı. Şuranın tepesine 1 2 3 4 5 kez batıyorum. Hemen yanına 1 2 3 4 5 kez batıyorum. Şimdi buraya geldim. Buranın şöyle ara bölümünü açıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Şöyle tepeye 5 tane, 2 3 4 5. Diğer tepeye 5 tane. 1 2 3 4 5. Şu şekilde. Şimdi tığımdan önce, daha sonra ikinciyi, daha sonra bunu tam ortadan şöyle ayırıyorum. Daha sonra bunları tek tek hepsini bir tığımdan çıkarıyorum şu şekilde. Yine hemen tepe kısmına 1 2 3 4 5 tane fıstık yapıyorum. Diğer tepeye de 1 2 3 4 5. Şimdi orta kısma geldiğimizde şu şekilde ayırıyoruz. 1 2 3 4 5. 5 bir tarafa, 5 bir tarafa oluyor aslında. 6 7 8 9 ve de 10. Şu şekilde 10'u tamamlıyoruz.
1, 2, 3, 4, 5. Yan tarafa geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın şu şekilde ilerliyorum arkadaşlar. Yine hemen şöyle önce birini, daha sonra diğerini, daha sonra burayı tam ortadan açıyorum. Şu şekilde büyütüyorum. Ben bunu yeteri büyüklüğe getirip geleyim hemen. Evet arkadaşlar, bakın ben modeli bitirdim. Çok güzel oluyor gerçekten. Şöyle ipek gibi harika bir modelimiz oldu. Bununla saç bandı, çanta sapı ya da başka şeyler yapmak isteyen herkese kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla ve mutlulukla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bu da diğeri şöyle. Bunu da tekli yapmıştım. Bu tekli, bunlar çiftli. Şöyle.